Merhaba akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, Mayıs 2023 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Evet, bu ay daha çok gündeminizde ilişkiler olacak sevgili akrepler. Arkadaşlar, iş arkadaşları, müşteriler, iş ortakları, romantik ortaklar ya da ilgi alanları sahnede. Sizin için önemli olan insanlarla nerede durduğunuz, onlarla olan ilişkiniz ya da yeniden bağlantı kurmak, işbirliği yapmak, taahhütte bulunmak ya da yol ayrımları olacaktır. Biraz daha bunlar netleşecek. İlişkilerde çözülmemiş sorunlar ya da geçmişteki insanlar yeniden ön plana çıkabilir. Eğlence, romantizm yok oldukları yerden tekrar böyle bir merhaba diyebilir size. Tabii bu aynı zamanda kendinizle olan ilişkinizi de ifade eder. Yani kendinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl görmek istiyorsunuz? Nasıl bir siz olmak isterdiniz? Olmak istediğiniz kişiye nasıl ulaşabilirsiniz gibi bir takım sorular soracaksınız. İlişkilere odaklanan bu sektör mükemmel yardımcıları da ifade eder. Yani bir elektrikçi arıyorsunuzdur, iyi bir usta arıyorsunuzdur, ne bileyim çocuğunuz için iyi bir matematik hocası arıyorsunuzdur. Bu ay pat diye en iyisi karşınıza çıkar gibi. Böyle bir tema da var. Yine grafiğin bu bölümü aynı zamanda estetikle de ilgili. Dekorasyon, işte evinize çeki düzen vermek, bir şeyleri değiştirmek ya da kişisel güzelleşmeyi de ifade eder. Yani gidip botoks yaparsınız, yaptırırsınız, işte ne bileyim dolgu yaptırırsınız, bir şey yaptırırsınız, saçınızı boyatırsınız. Yani bu ay böyle bir tema var. Şimdi onun haricinde genel hatlarıyla Mayıs dikkatimizi içe ve geriye doğru çeken bir enerjiye sahip. Bu süre içinde yapılan planlar muhtemelen sorgulanacak, değiştirilecek ya da iptal edilecek. Daha önce bir plan yaptıysanız ama hani retro öncesi bu tekrar bir gündeminize gelebilir bugünlerde. Etrafınızdaki şeyler, fiziksel bedeniniz, evcil hayvanınız, aile üyeleri, araçlar, cihazlar, aletler biraz daha sizin dikkatinizi çekecektir. Onlarla ilgilenmeniz gerekiyor hastalanmaması için ya da bir arıza vermemesi için. Etrafınızdaki olaylara biraz daha böyle farkındalıklı yaklaşmanızı öneririm bu bağlamda. İleriyi planlamanın önünde bir takım engeller, yanlış iletişim ya da geçmiş olaylar, insanlar biraz daha odak noktanız olacak. Bitmemiş işleri halletmek, yarattığınız şeylerden keyif almak, çalışmalarınızın meyvesini tadını çıkarmak genellikle de sık sık görmediğiniz ya da konuşmadığınız insanlarla bağlantı kurmak için iyi bir dönem. Artık Nisan ve Mayıs aylarında bu itibariyle daha doğrusu diyelim Boğa, Akrep ve Koç terazi kutuplarında olacak tutulmalar. Şimdi Boğa geçişleri azim ve odaklanma getirir. İkizler geçişleri yoğun bir sosyal takvim ve seyahat haritasını gündeminize getirir. Yengeç yerleşimi biraz daha dikkati ev aileye getirir ve ayın sonunda aslan geçişleri de eğlenceli ve yaratıcı bir ifade kazandırır hepimize.
Yine Jüpiter burç değiştirerek bir yıl kalacağı Boğa burcuna geçiş yapıyor. Bu da genişleme, büyüme, şans ve iyilik gezegeninin finansal sektörünüzü desteklemeye ve sürdürülebilirliğinizi geliştirmeye odaklandığını ifade eder. Bu yerleşimdeki Jüpiter pek çok kişiye daha fazla gelir getirecektir ama aynı oranda masrafı da artırır, onu da söyleyeyim yani. Şimdi evet, ay başlarken akrepler 5 Mayıs'ta burcunuzda bir ay tutulması olacak. Dikkatler üzerinize çekilecek. Akrep burcundaki son ay tutulması yine 16 Mayıs 2022'de gerçekleşmişti. Bu sırada size neler olmuştu onları bir hatırlayın. Keşfetmek ve ele almak için benzer konular ve temalar yine önünüze gelebilir çünkü. Ay tutulmaları bitişi ifade eder. Bu tutulma ya da tamamlanmayı diyeyim, sadece bitmek değil tamamlanmak. Bu tutulma otantik ifadenizin derinliklerine adım atabilmeniz için kendinizin eski versiyonlarından kurtulmanızı istiyor. Büyük bir kişisel duyuru yapmaya, bir başarıyı paylaşmaya, tarzınızı değiştirmeye hazır olabilirsiniz. Herkesin tahminde bulunmasını sağlayabilirsiniz bu bağlamda. Yani biraz böyle olaya gizem bile katıp olayı eğlenceli bile kılabilirsiniz yani onu da söyleyeyim. Venüs 7 Mayıs'ta Yengeç Burcu'na girecek. Bu da seyahat olaylarını gündeminize taşır. Bekar bir akrepseniz evinizden uzakta potansiyel bir partner keşfedip ona belki de gidebilirsiniz. Kendisinden bir şeyler öğrenebileceğiniz ve yeni deneyimler paylaşabileceğiniz birini takdir edebilirsiniz yine. Ayrıca yeni bir konu üzerine çalışıyorsanız veya uzmanlığınızı ya da bir konuda uzmanlığınız varsa uzmanlığınızı herkese açık bir biçimde paylaşıyor olabilirsiniz. Boğa burcundaki Güneş ve Boğa burcundaki Uranüs 9 Mayıs'ta biraz böyle temelleri sağlam olmayan ilişkileri böyle deşecek. <laughs> Yani onu söyleyeyim. Eğer iyi bir ilişki içerisinde değilseniz bir bitiş kararı verebilirsiniz. Vazgeçme durumu olabilir ya da yani hani böyle bir daha bir deneyelim ama bu sefer farklı olsun, farklı bir şeyler yapalım. Yani hep tek düze monoton ilerliyoruz olmuyor. Yeni bir yoldan bir şeyler deneyelim gibi bir karar da yine bugün ortaya çıkabilir sevgili akrepler. Merkür Retrosu 14 Mayıs'ta sona eriyor ve eski sevgililer ve ilişki sorunları da artık nihayet ortadan kalkıyor. Şans ve genişleme gezegeni Jüpiter 16 Mayıs'ta Boğa burcuna giriyor. Bu da aslında düğün çanlarını beraberinde belki de çalmanızı sağlayabilir. Hani bir birlikteliğiniz varsa böyle bir evlilik kararı belki bugün verilebilir ve ya da bir nişan kararı da olabilir bu. İleride onun bir tarihi planlanabilir gibi. Etkili insanlarla önemli işbirlikleri yine ortaya çıkabilir. Ertesi gün yani Bir gün sonra diyeyim, 17 Mayıs'ta o Boğa burcundaki Jüpiter, Kova burcundaki Plüton'la çatışıyor. Rahatınız ve eviniz dediğiniz yer etrafında biraz daha böyle yoğunlaşmanızı sağlar bu enerji. Taşınma ve geride bırakabileceğiniz ilişkiler arasında parçalanmış hissedebilirsiniz. Şu anda karar vermeniz gerekmez aslında ama sadece böyle başınıza gelenlere dikkat etmekte fayda var. Yine aileniz ya da arkadaşınız veya işte hayatınızdaki önemli bir kişiyle yine çatışma yaşayabilirsiniz aynı gün. 19 Mayıs'ta Boğa burcundaki yeni ay birebir ilişkilerinizde yeni bir başlangıç ve bir iyimserlik dalgası getirebilir. Yeni bir ilişkiye başlıyor olabilirsiniz ya da mevcut ilişkinizde daha derinleşiyor olabilirsiniz. Serbest çalışma ve sözleşmeler de yine ortaya çıkabilir. Büyük bir şey üzerine çalışıyorsanız veya işbirliği yapacak kişiler arıyorsanız bu dönem yine iyi olacak. İyi değerlendirin, iyi fırsatlarınız var çünkü. Mars 20 Mayıs'ta Aslan Burcu'na giriş yapıyor ve odak noktanız artık kariyeriniz ve hırslarınız akrepler. İş yerinde veya patronla gerginlik yaşayabilirsiniz, onu da söyleyeyim ama. Yine aynı gün ilerleyen saatlerde Aslan Burcu'ndaki Mars, Kova Burcu'ndaki Plüton karşısına geçiyor ve kamusal ve özel hayatınız arasındaki gerilimi yükseltecek. Yani işte sizden çok fazla şey istendiğini düşünebilirsiniz. Ya konuşacaksınız ya rest çekeceksiniz ama resti önermiyorum, onu söyleyeyim, kaybedersiniz. 21 Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'na giriş yapacak. Başkalarından beklentilerinizi ve başkalarının sizden beklentilerini derinlemesine düşündüğünüz bir dönem olacak. Bu İkizler mevsiminde kendinize şunu sormalısınız. Yani enerjinizi kime veya neye yatırmalısınız? Hangisinden maksimum fayda sağlarsınız? Ayrıca mali meseleleri yine gözden geçirebilirsiniz. Bazı borçlarınızı ödemeyle ilgili bir plan yapabilirsiniz. Gelecek ay artık geçmişinizle bağlarınızı tamamen bütçe anlamında da borç anlamında da koparabilirsiniz. Yani bir borçtan artık gelecek ay itibariyle kurtulabilirsiniz. İyi bir planlamayla, onu da söyleyeyim. Aslan Burcu'ndaki Mars 22 Mayıs'ta Boğa Burcu'ndaki Jüpiter'le çatışacaktır. Bu da rekabetçi bir atmosfer yaratır sevgili akrepler. Bayağı bir ne bileyim hani kem gözlere gelmek, nefret duyguları, insanlardaki nefret duygusunu size karşı olan uyandırmakla ilintilidir. Bu reaktif bir enerjidir. Yani kendinizi internette veya gerçek hayatta bazı trollerle tartışırken bulabilirsiniz. Dikkat edin derim. O gün bir iki gün önce bir iki gün sonra da dahil olmak üzere çok piyasaya çıkmayın. Yani çok göz önünde bulunmayın, sivrilmeyin. 28 Mayıs'ta Güneş İkizler'de Balık burcunda Satürn'e çatışacak. Yine mali durumunuzla ilgili bir takım sınırlandırmalar oluşturmalısınız. Bir yanınız böyle dikkatsizce harcama yapmak isteyebilir, eğlenmek isteyebilir ama sorumluluk sahibi tarafınız bugün devreye giriyor neyse ki diyeyim. Evet, Mayıs burç yorumlarımız bu kadar sevgili akrepler. Haziran'da yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.